İadesine karar verdi, para yönünden bir karar vermedi, talep de olmadığı için belki karar vermediyse tahsili aşamasında icraya müracaat ediyorsunuz. Yeniden bir kıymet takdiri yapılıyor. E şimdi bizim ülkemiz için
Ama şimdi orada her zaman karlı çıkacağınızı düşünmeyin. Altın devamlı artmıyor ki.
e, işte onu söyleyecektim, tamam, ama kendi ülkem için soruyorum.
Altının düştüğü de var yani.
Tamam, altın düşebilir ama kendi ülkem açısından her halükarda bu rakam hep artıyor. Dolayısıyla sanki aynen iadesi kararı verildiği zaman her zaman
Ola, olabilir, olabilir, tartışılabilir, engel yok. Çünkü aynen iadeye karar verdiğin zaman o altın ne yapıyorsa ödeme günündeki alış fiyatından verilebilir.
evet.
Satıştan değil de alıştan olur. Çünkü onu alıp bozduracaksınız nihayetinde.
Evet, teşekkür ederim.
Avukat Muhterem İrkin. Ee, benim bir davam var, onunla ilgili ben soracağım. Yoksulluk nafakası. Ee, mahkeme boşanmayı hükmetti. Yoksulluk nafakası olarak beş yüz lira verdi. Maddi manevi tazminatı da reddetti. Yargıtay yoksulluk nafakasını onadı, boşanmayı da onadı. Ama maddi manevi tazminat yönünden bozma kararı verdi lehimize. Çünkü koca e, kusurludur dedi, daha ağır kusuru vardır dedi. E, şimdi mahkemede biz yoksulluk nafakası kesinleşti. Ben kesinleşti olarak düşünüyorum. Karar düzeltme talepleri de reddedildi karşı tarafın. E, maddi, ma, maddi ve manevi tazminat yönünden davaya devam ediyoruz. Bu arada e, müvekkil babasından da maaş almaya başladı, ölen babasından. E, şimdi tekrar karşı taraf yoksulluk nafakasının kaldırılmasını talep ediyor. Mahkemede bu konuda karar vereceğim dedi.
Dava açılmışsa mümkün.
E,
Yani o talep davayla mümkün. Yoksulluk zail olmuşsa her zaman açılabilir.
dava ama yani hani biz
İşte o işte dava açarsa diyorum, usulüne uygun şekilde bir dava açıp birleştirmesi lazım.
ama evet açmadı ama.
Artık bilgiyi verdim ya, anladınız.
Yani evet kesinleşti.
Anlaştık.
Avukat Ümit Aras. Ee, benim bir davamda e, ara kararla e, çocuğun velayeti tedbirhaneye verildi. Daha sonra kişisel gü- görüşme günlerinde babaya veriliyor. Baba daha sonra vermiyor. Ee, bununla ilgili e, ilamların icrasına mı gidilir yoksa başka bir e, yolu var mı bunun? Biraz icraya girdik ona ama.
Geçici velayet anneye verildi.
Evet.
Baba çocuğu aldı, iade etmiyor.
Aha. Daha sonra geri iade etmedi.
E,
Buna ilişkin hani e, icraya gittik. Hani e, çocuğun teslimine ilişkin. Karşı tarafın aha, ilam olmadığından dolayı şikayete başvurdu.
çocuğu nasıl alacağım diyor. Çocuk kaç yaşında arkadaşım?
on iki yaşında.
on iki yaşında, biraz sıkıntılı. Küçük olsaydı daha iyiydi.
Ya bununla ilgili Hukuk Genel Kurulu kararı da var. Ee, ara kararın ilama konulamayacağına ilişkin.
E, ya o tedbir niteliğinde olduğu için ara karar ilam niteliğinde değildir.
Ara karar nasıl ilan?
Bu yüzden ilama konulamayacaktır. Burada biz ya, ilam niteliğinde olmadığı için ilamsız da konulamaz çocuğun teslim sonuçta. E, ne yapacağımızı bilemedik açıkçası.
Şimdi velayet annede olduğuna göre çocuk, çocuk kaçırıldı bir yerde.
Evet.
Görüş saati günü dışında baba alıkoyuyor çocuğu.
Doğrudur. Doğrudur.
Dolayısıyla o ce- ce- cezai anlamda da suç.
Karakola da başvurduk. Hani çocuğu kaçırdığı yine yönelik. Karakolun da hani buna ilişkin bir kararınız yok elinizde. Hani e, tedbir kararını göstermemize rağmen hiçbir işlem yapmadılar. Ya bence bilmiyorum, Hukuk Genel Kurulu kararının burada eleştirmek gibi olmasın ama e, ara karar niteliğinde olan o tedbir kararının ilama konu olabileceğini düşüncesindeyim ben. E, ya genelde uygulamada da bu şekilde bir uygulama var. Hani konulup herhangi bir itiraz gelmediği müddetçe icra kanalıyla alınabiliyor. E, ama itiraz geldiği sürece, hani şikayete konu olduğu zaman icra mahkemelerinin bu konuda şikayeti kabul, e, ilamın da daha doğrusu o yapılan takibin de iptaline karar veriyor. Buna giden hani Hukuk Genel Kurulu kararı da gitti bu e, buna ilişkin bir karar. Hukuk Genel Kurulu da bu yönde bir karar verdi.
Vallahi öyle bir durumda benim yaptığım uygulama şu. Uygulamada demeyeyim de yani vicdanen yaptığımız bir şey. Çocuğun bulunduğu emniyet müdürlüğüne yazı yazıyorum. Gidin alın çocuğu teslim edin diyorum. Bitti. Yani ne icrası ne şeyi.
Bilmiyorum ben.
Çünkü orada mahkemenin ve tarafların irade dava bir tarafın iradesi dışında yapılan bir eylem var. Bir çocuğu alıkoyma var.
Doğrudur.
Bu ceza anlamda da suç.
Doğrudur. İşte karakolu
Dolayısıyla burada icra müdürlüğüne gittin, adreste yok. Veya adres kapalı.
çok sıkıntılı.
Bu çocuğu hayatta alamazsın. on sekiz yaşına kadar alamazsın.
Tebligat, tebligatlar yapılacak. Evet, tebligatlar yapılacak. Ben şöyle ben şöyle bir uygulama yaptım efendim.
Burada pratik olmak lazım. Emniyet vasıtasıyla almak lazım.
Emniyette o şekilde o yolu denedim. E, sonuç alamadım. altı bin yüz seksen dört sayılı kanuna göre
Mahkeme sana karar verecek. Mahkeme yaz, sana karar verecek. Ara karar verecek.
mahkemeden talep mi edecek?
Tabii.
Ben şöyle denedim. altı bin yüz seksen dört sayılı kanuna göre koruma kararı aldım. Daha sonra o koruma kararının icrası için e, savcılıktan e, karakola e, talimat yazıldı. O şekilde çözebildik ancak. Yalnız dediğim gibi yani o konuda ara kararın ilama konu olamayacağı soru, konusu sorunlu yani.
Devletin güvenlik güçlerini devreye sokmadan burada hiç kimse bir şey yapamaz. Hakim kendisi gidip alacak değil. Sen gidip alamazsın. İcra memurunun buna gücü yetmeyebilir. Devamlı çocuk yer değiştiriyordur, kaçırıyordur. Bir, bir tek emniyet yardım edebilir. Burada da çocuk nerede diyorum şimdi? Çankaya bölgesinde. Çankaya emniyetini de yazmıyorum. Diyorum ki bu çocuğun o an ihbarda hangi emniyet müdürlüğünde bulunuyorsa o emniyet o görevlidir diyorum.
Evet.
Çocuğun bulunduğu yer emniyet müdürlüğü bu kararı yerine getirmek zorundadır. Böyle onlarca çocuk teslim ettim ben.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Avukat Aslı Arıhan. Ee, benim sorum yine hakimlerimize olacak. Ee, karşı dava açmadan e, cevap dilekçesinde talep edebileceğimiz e, maddi tazminat, velayet hususlarında bir sorun var mıdır? Yoksa bunlarla ilgili direkt karşı dava açmamız daha mı iyi olur?
Bir sorun yoktur.
Burada sıkıntı boşanmada. Maddi, manevi tazminat, kişisel ilişki, velayet, bunları açmanıza, bunları talep etmenize bir sakınca yok.
Cevap, cevap dilekçesinde yok.
Harçla yatırmanıza gerek yok. Ama sonuçta davacının davası red. Siz de boşanmak istiyorsanız davanız olmadığı için, piyango bileti almadığınız için size çıkmaz.
Ya da iki vekalet ücreti çıkar. Kabul edilirse karşı dava. İşte o karşı dava açarsam da karşının vekalet ücreti kabul edil, davası kabul edildiğinde iki vekalet ücreti. Evet. Müvekkili
Ben de hakimlerimize sormak istiyorum. Avukat Ayhan Bulat. E, ikinci kez soru hakkı aldım. Teşekkür ederim. Bu anlaşmalı boşanmada e, çocukların durumu ve boşanmanın mali sonuçları ilgili bir protokol düzenlemek zorundayız. Nafaka, maddi manevi tazminatı düzenledik ama e, mal rejimiyle ilgili bir düzenleme yapmadan anlaşmalı boşanma yapamaz mıyız? Mal rejimini daha sonra
Yaparsınız. Zaten yapmak zorunda değilsiniz.
yani
Boşanmanın sadece ferilerinde anlaşmak zorundasınız. Zaten orada kullandığınız her sözcük başınıza dert oluyor. Mesela mal talebim yoktur sözcüğünü Hukuk Genel Kurulu mal rejimindeki davalardan feragat niteliği.
feragat
Mesela biz önceki başkanla birlikte genel kuruldaydık. Ben çok mücadele ettim. Ya dedik bu adam işte hakim onu belki sormadan bile yazdırıyor. Talebim var mı? O an yok diyor. Mesela şu an yok gibi. Feragat dediler mesela. Onun için öyle şeylerde gerekirse okuyun. Hakim yazdırsa bile imzalamayın. Mal bulaşıklı her sözcüğü gördüğünüzde bunu çıkarın, imzalamıyorum deyin. Yani
ama maddi manevi tazminat yazdırmak zorunda mıyız?
tabii ki.
Ya, sadece mal rejimi.
Tabii istiyorum veya istemiyorum diye iradenizi açıklamanız gerekiyor.
Yok, protokole maddi manevi tazminatı yazmak zorundayız. Ee, ma-
Üstadım, protokol değil, hakimin huzurunda bu konudaki iradenizi açıklamak zorundasınız.
evet. Ama mal rejimini açıklamak zorunda değiliz.
Mal rejiminde değil.
Teşekkür ederim.
Aynen doğru söylüyorsunuz siz. Doğru söylüyorsunuz.
Sağ ol.
E, ikinci kez soracağım. Teşekkür ederim bu arada. <clears throat> Başkanım, e, edinilmiş mallarla ilgili, yani evlilik iki bin ikiden önce yapılmış. Bu tarihe geldiğimizde, biraz önce dediğiniz gibi, yani bu tarihe geldiğimizde karşı tarafla ilgili üzerine ne varsa şirket ortaklığı, şudur budur, e, gayrimenkul, onunla ilgili protokol yaptığımızda o da yine geçerli olacak mı yani bu tarihte?
Ne protokolü?
Mal ayrılığıyla ilgili.
E her an rejiminizi değiştirebilirsiniz. Mal ayrına geçmek istiyorsanız sözleşme yaparsınız, geçersiniz.
Yani o sözleşmede o dediğim gibi her şeyi oraya yazı, yazabilir miyiz?
Her şeyine.
Şirket o yani şirket ortaklığı var. Şirket ortaklıkta hisseleri var.
Mal ayrılığına geçişte bir şey yazmaya gerek yok ki.
Gayet
Mal ayrılığına geçiyoruz diye sözleşmeyi yapmanız yeterli.
yani karşı taraf,
O tarihe kadar olanlarda sözleşmenin yapıldığı tarihe kadar edinilmiş mallara katılma rejimi ta, e, geçerli olup mal rejimi de yeni bir mal rejimi sözleşmesiyle sona erdiği için önceki rejim tasfiye edilir hale gelir.
yani o tasfiye halinde karşı taraf, yani bölündüğünde mallar, mal ayrılığını ayrılığındaki şeyde sözleşmede onlar
Malda bölünme diye bir kavram yok. Rejimin e, başlangıç tarihi, yani e, mal, e, sözleşmenin yapıldığı tarih itibariyle edilmiş mallara katılma rejimi sona erdiği için o tarih itibariyle e, bulunan mal varlıklarının içerisinde edilmiş mallar varsa bunların işte borçları da çıkarılacak, paylaşımı olacak.
sona eriyor. Evet.
Fiilen dava açarsanız.
Yani şirket
Dava açmazsanız hiçbir şey olmaz zaten.
şirket ortaklığı da geçerli.
Üstad adı şirket olur, araba olur, otobüs olur, ne olursa olsun yani edilmiş malın her türlü değer, akçalı değer paylaşılır. Yani dava açılması şartıyla.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben böyle de sorabilirim. Boşanma davası açıldıktan sonra tarafların sadakat yükümü.
Devam eder.
Ama geçen bir e, Yargıtay kararında bunun iki hukukun görüşünün değiştiği yönünde bir haber çıktı.
Şöyle, e, sadakat yükümlülüğü devam eder. Arkadaşlar sadakat yükümlülüğü hiçbir zaman evlilikte sona ermez. Böyle sorular sormayınız. Yani e, yatıp kalkmanın serbest olduğu bir dönem yok.
Ama boşanma davası beş yıl devam ediyor.
Yani böyle bir soru da yok. Her zaman devam eder. Soru şöyle olacak. Davadan sonraki sadakatsizlik hükme esas alınır mı? Bak lütfen bunu bir kere daha tekrar edeyim. Yani bir hani Ankara Barosu sormamalı. Yani sadakat yükümlülüğü her zaman devam eder. Devam etmediği bir dönem, süreç yoktur. Soru şöyle olmalıdır. Bu vaka hükme esas alınır mı, alınmaz mı? O öyle soracaksınız. E, H M K şunu söylemektedir. Boşanma davalarında tahkikat, ön inceleme sonuç tutanağında belirlenen vakalara göre yapılır. yüz kırka beş. Davadan sonra tahkikat aşamasında oluşan dövme, fiziksel şiddet, duygusal şiddet, sadakatsizlik dediğimiz cinsel şiddet, bunların her biri yeni bir davanın konusu olabilir. Yükümlülük mutlaka devam eder.
Ama peki mesela ben şunu da merak ediyorum. Sizin hakim gözüyle böyle bir şey olması ve tarafın bunu işte is- bir mesela mesaj koydu diyelim. İşte Facebook mesajı devam ederken yeni bir ilişkisi var.
Tahkikat sırasında mı koydu?
Tahkikat sırasında koyuyor.
Tamam.
Bunun sizin gözünüzde maddi ma- pardon manevi tazminatı yükseltmede bir etkisi oluyor mu?
Etkilemez. Hiç yok hükmünde kabul ederim, dinlemem de.
Her dava açıldığı şartlara bağlı.
Sizin mesela temyiz aşamasında bize dilekçeler veriyorsunuz, fotoğraflar veriyorsunuz. Ben merak edip içine bakmam ki. Da, dava açmamışsın ki o konuya ilişkin.
Ben sadece ön inceleme sonuç tutanağındaki vakalara göre kararı denetlerim. Sonraki olaylar beni etkilemez. Mesajlarınız beni etkilemez. Dikkate almam. Yani vicdanen de almam. Yok kabul ederim. Kalanlarla de değerlendiririm. Zaten öyle
Başkanım ya devamında şimdi yeni bir dava konusu dediniz ya. E derdestlik olmayacak mı?
olmayacak. Derdestlik neden olmayacak? Çünkü dava dönemleri farklı. Dava dönemleri farklı. Derdest olması için dava dönemleri de aynı olacak. Dayanılan vakalar da farklı. Derdestlik ne biliyor musunuz? Bir tokat yediniz, buna üç sefer dava açma diye. Bugün bir tokat yediniz, dava. Bugün bir tokat yediniz, bu yeni vaka. Buna dava. Canım sen önceden bir tokadı açmıştın. Bundan sonra olma olur mu şey? Bu, bu da ayrı, o da ayrı, o da ayrı. Derdest olmaz. Ama şimdi burada bir tokat var, burada bir tokat var, etti iki tokat. Yani zamanı farklı. Derdestlik bu tokada iki kere dava açman. Ya bu tokada bir sefer açtık. Buna da bir sefer açtık. Anlatabildim mi? Derdestlik odur. Hayır, o onu sormuyor. Yani bir kere tokat attıysa ondan sonraki tokatlar sanki dava konusu olursa derdestlik olur gibi düşünüyor. Hayır. Her günkü boşanmaya ilişkin vakanız yeni bir dava konusudur. Hiçbiri birbirine derdest olmaz.
E bugün açtı boşanma iş sebebinden.
Ertesi akşam eve giderken dayağı yediniz. Çarşamba sabahı bir tane açarsınız. O akşam bir tane daha yediniz, bir daha açarsınız. Her vakayı açarsınız. Birleştirilir zaten. İkinci davada birleştireceksiniz. Yani o zaman bir dava açan artık bir daha hiç dava açamaz gibi olur yani. Anladınız mı dediğiniz? Öyle şey olur mu ya? Yok öyle bir şey.
Ee, Avukat Zübeyde Kamalak, katkılarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim size. Bu saate kadar dinlediğiniz, oturduğunuz hepinize. <laughs> Yani sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ben size teşekkür ederim.
Ben şunu arz etmek istiyorum. Bir davamda, Konya'daki bir davada erkek lehine tedbir nafakası talep ettim yüz altmış dokuzuncu madde gereğince. Ancak reddedildi. Hakim hanımla daha sonra konuştum. Dedim ki kadın erkek eşitliğine aykırı. E, uluslararası sözleşmelere aykırı, anayasaya aykırı. Neye dayanarak dedim e, yani reddettiniz talebimi? Çünkü burada geliri olan, kira gelirleri olan bir kadın var. Babasıyla oturuyor. Kocasını evden atmış. E, babasının da e, gelirleri var. Etli ekmek fırınları vesaire var. E, ama adamın hiçbir işi yok. S S K'sı araştırıldı. Ekonomik sosyal araştırması da çıkmadı. Dedi ki Yargıtay bize böyle bir dava açıldığında kadına nafaka bağla diyor. Dedim Dedim ki ya nasıl böyle bir şey olamaz.
Nerede demişiz? Nerede demişiz?
Yargıtay kararları sundum.
Bugün mürafada bana bir avukat hanım diyor ki, davadan sonra diyor tarafların diyor böyle cinsel birlikleri doğaldır. Bu Yargıtay tarafından, daireniz tarafından Ben dedim hangi karar numarasıymış söyleyeyim bakalım. E, hatırlamıyorum dedim. O zaman hatırlamadığınız şeyleri bana söylemeyin. Öyle bir kararımız yok yani. Sanki bu doğalmış tabii ki yatabilir gibi. Öyle kararlarınız var diyor bana bugün mürafaada. Karar numarası o hakim hanıma da sorun.
E, temiz
Söylesin karar numarası. Üstadım sizin anlattığınızda eğer erkeğin işi gücü yoksa, bakıma muhtaçsa, kadının da ödeme gücü varsa on lira dahi olsa vermek zorundadır.
aynısını söyledim.
Böyle bir şey yoktur diye bizim bir kararımız yok.
Aynısını söyledim. Hatta sizin kararlarınızı da sundum.
Yok üstadım, yani kendinizi yormayınız. Yoktur.
Ee, ancak müvekkil razı olmadığı için temyiz edemedim.
Tabii.
yüz lira bağlamıştı.
Tabii.
Ee, hiç yani tam tersine olması lazımdır diye iddia ettim ama müvekkil temyiz etmediği için de sonucu ben de göremedim.
Doğru söylüyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz. Aynen.
Bir de boşanma kararını kesinleştirip şerh alıyoruz. Müvekkillerimiz bir an önce boşansın, bu iş bitsin diyor. Ancak maddi manevi tazminatların azlığı, çokluğu ya da hiç karar verilmemesinden dolayı temyiz istiyorlar. Bunu yapıyoruz ama biz e, boşanma kararına dayalı olarak yüz yetmiş dörde bir ve ikiden e, tazminatlar talep ediyoruz. Boşanma kesinleşince tazminatlar...
Ben sizin sorunuzu anladım. Yorulmayınız.
Tamam, teşekkür ederim.
Şöyle, e, hükmün boşanma bölümünün ger- kesinleşmiş olması, keyfiyeti, o dosya içerisindeki kusur belirlemesi ve buna bağlı olan tazminatları denetlememize engel değil. Biz zaten orada temyiz kusur belirlemesi maddi manevidir deriz. Dosyayı okuruz. Taraflar boşanmışlar, artık dur hale gelmiştir. Biz deriz ki sen şu kusuru, şu kusurları belirledin ama biz dosyaya baktık. Şu var, şu var. Bu gerçekleşen kusur durumuna göre davacı koca ağır kusurludur. Buna göre maddi ver, manevi ver diye bozarız.
Yani kesinleştiği yönde sıkıntı yok.
Yani kusur denetlemesini yaparız, inceleriz. Onlardan açısından kesinleşen sadece onların boşanmış olması keyfiyetidir. Boşanmanın sebebi ve sonuçları kesinleşmemiştir. Kusur belirlemesini denetleriz. Yüzlerce kararımız vardır. Mahkemece her ne kadar böyle böyle karar verilmişiz de gerçekleşen kusur durumuna göre şunlar şunlar sabit olur. Bu gerçekleşen kusur durumuna göre ağır kusur, o halde maddi ver, manevi ver. Bozulmalarımız böyledir. Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Saygılar sunuyorum.
Bilmukabele.
Başkanıma bir şey sorayım ya. Başkanım, e, şimdi bu tedbir ve yoksulluk nafakaları tayin edilirken ikisi de üniversite mezunu, üniversitede tanışıyorlar, evleniyorlar. Çocuk olunca kadın işten ayrılıyor.
Dinliyorum ben sizi.
Çocuk on üç yaşına geliyor. Mal mülk yarı yarıya üstlerine alınıyor ve kadın üzerine alınıyor. Arabası alınıyor ve boşanma davası açıyor kadın. Aynı fakültede mezun. Bu arada adam çalışıyor, kadın çalışmıyor ve çalışmak için de bir şey yok. Mücadelesi yok. Tedbir ve yoksulluk nafakasında bu dikkate alınacak mı Avrupa'daki gibi? Yani çalışma imkanı olduğu veya çalışmak için gayret gösterdiği, çaba gösterdiği dikkate alınması gerekmiyor mu?
Şimdi o e, benim boşanma kitabımda var. O, o yani olası gelir elde etme imkanı varsa, e, mesela bizim bir dosyada bilgisayar mühendisiydi.
Evet.
E, altı tane yabancı dil biliyor, çalışmıyordu.
Evet.
Her an iş bulma ihtimali yüksekti. Bu türden ekstrem bir durum varsa biz onu varsayımsal gelir diyoruz üslup olarak. Varsayımsal gelir dikkate alarak onun sonuçlarına katlan diyoruz. Ama öyle dosya olacak yani bu adam bugün hangi dükkanın kapısını çalsa işe girer. Bize onu dedirttirecek yani. Canım ara bul değil yani. O türden. Varsayımsal yani var kardeşim senin, sen keyfinden çalışmıyorsun gibi yani o şekilde.
Teşekkürler.
Bittiyse biz bir vedalaşalım isterseniz. En son size verelim.
Siz buyurun.
Evet. Ee, ben sizlerle beraber olmaktan gerçekten çok mutlu oldum. Üslubum sırasında sizi incitmiş, kırmış olabilirim. Ben hepinizi çok seviyorum. Oldu mu? Hoşça kalın. Sağ olun. Sağ olun.
Ben de Kadın Hakları Merkezi adına değerli konuşmacılara çok faydalandığımız katkıları için, sizlere de sabırlarınız için çok teşekkür ediyorum. Aile hukuku uygulama boyutlarının üçüncüsünde görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Şet. Şilt.
Tamam.
Başkanım, boyasını korumak için.